Akıllı telefonlara güvenlik amaçlı eklenen yüz tanıma özelliği İstanbul'dan sonra Mersin'de de açık verdi. Binlerce liralık akıllı telefon birbirine hiç benzemeyen, biri sarışın diğeri esmer iki kardeşin de yüzünü tanıyıp açılıyor. Bakın bu durum kişisel verilerin güvenliğini nasıl etkiliyor?
Normalde tek bir tane yüz tanımlama özelliği var. Fakat aldığım cep telefonunu benden sekiz yaş küçük kız kardeşim kullandığında onun da yüzünü algılıyor. Şimdi kız kardeşime vereceğim.
Gördüğünüz üzere açıldı.
Kapalı. Şu an açıldı tekrar.
İkiz değiller. Aralarında tam sekiz yaş fark var. Biri sarışın, biri esmer ama tek bir kişinin yüzünü tanıması gereken akıllı telefon iki kız kardeşin de yüzünü algılıyor, telefonun kilidi açılıyor.
Face I D'ye kendi yüzümü okuttuğumda algıladı.
İstanbul'da da aynı mağduriyeti yaşayan abla kardeşin başına gelenler bu kez de Mersinli kız kardeşlerin başına geldi. Onlar da dünyaca ünlü telefon markasının açığını yakaladı.
Tesadüf olduğunu düşündük. Gün içerisinde tekrar tekrar denedik. Her defasında benim yüzümle de kilit açıldı.
yirmi yedi yaşındaki Gülşah Yöntem bir ay önce kendine yeni bir cep telefonu aldı ve güvenlik amaçlı da kendi yüzünü tanımlattı telefonuna. Ama ne olduysa on dokuz yaşındaki kardeşi Eda telefonu eline alınca oldu.
Gün içerisinde ablamın telefonuyla oynamak için elime aldığımda daha şifreyi yazmadan kilidin açıldığını fark ettim. Şu anda cihazımız kilitli gördüğünüz üzere. Kendi yüzüme çeviriyorum ve açılıyor.
Mağdur olan İstanbullu abla kardeş ilgili firmaya tam yüz bin liralık tazminat davası açmıştı. Şimdi Mersinli kız kardeşler de dava açmak için kolları sıvıyor. Görünen o ki bu mağduriyeti yaşayan daha çok kişi var.
Show Haber'de de böyle bir habere rastlayınca oradan yardım aldık.
Bu kişisel verilerin güvenliğini ihlal eden bir durum. O yüzden mağdur olanların yapması gereken tek bir şey var. O da tüketici hakem heyetine başvurmak.